Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün çözmüş olduğunuz deneme ile ilgili olarak sosyal bilgiler sorularımızı beraber çözmüş olacağız bu videoyla. Birinci sorumuz, çocuklar bir harita sorusu bu. Harita sorusunda önemli olan şey haritayı okuyabilmek. Daha doğrusu bu lejant kısmı dediğimiz kısım bizim için önemlidir haritada. Bütün bilgiler haritadaki tüm bilgiler o lejant kısmında verilmiştir. Buna dikkat etmenizde fayda vardır. Buna dikkat ederseniz soruyu doğru bir şekilde çözmüş olursunuz. Ülkemizdeki sanayi kuruluşlarının dağılışını belirten görsellerin hareketle hangisi söylenemez? Yani dört şıkkımız var. Üç tanesi söylenebilir, bir tanesi söylenemez. Bir, A şıkkı, şeker fabrikaları ülke geneline yayılmıştır. Şeker fabrikalarına baktığımız zaman çocuklar, şeker fabrikalarının görseline baktığınızda hemen hemen Türkiye'nin her yerinde mevcut. Doğu illerimizde sanayi tesisleri azdır. Evet, doğu illerimizde sanayi tesisleri azdır. En çok üretilen kısımlara baktığımız zaman Marmara kısmı işin içerisinde girmektedir. Yani B şıkkı da söylenebilir. Kağıt fabrikaları daha çok kıyı kesimlerindedir. Evet, kağıt fabrikaları görseline baktığımız zaman hemen burada Akdeniz kısmında mevcut, Ege kısmında mevcut, Marmara kısmında mevcut, Karadeniz, Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz kısmında mevcut. Yani çoğunlukla buralarda kıyı kesimlerinde mevcuttur. Kimya sanayisi D şıkkı en fazla Akdeniz bölgesinde gelişmiştir. Kimya sanayisi de bir sürahi görseli var. Sürahi görseline baktığımız zaman çocuklar Akdeniz bölgesinde herhangi bir sürahi görseline rastlayamıyoruz. Ege bölgesi ve Marmara bölgesi için içerisinde. O yüzden diyoruz ki doğru cevabımız D şıkkı. Haritadaki görsellere baktığımızda D şıkkına ulaşamıyoruz. Ona dair herhangi bir şey söyleyemeyiz. İkinci soru. Çocuklar ikinci soruda bir tablo var önümüzde. Bu tabloyu dikkatli bir şekilde okuduğumuzda doğru bir cevaba çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Saltuklular faaliyetleri Ermeni ve Gürcülerle mücadele etmişlerdir. Önemli eserleri Erzurum Kale Camisi, Mama Hatun Külliyesi ve Emir Saltuk Türbesi. Danişmentliler faaliyetleri Haçlı, Bizans ve Ermenilerle savaşmışlardır. Önemli eserleri Yağbasan Medresesi çocuklar. Burada özellikle faaliyetler ve önemli eserler kısmı bu soruda cevabımızı rahat bir şekilde ortaya çıkarmış olacak. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Yani 3 şıkkımıza yine ulaşılabilir ama bir şıkkımıza ulaşılamaz. Bunu tek tek şıklarımızı okuyarak görmüş olacağız. A şıkkı Anadolu'daki Türk varlığı güçlendirmişlerdir. Evet, Anadolu'daki Türk varlığını güçlendirmişlerdir. Çünkü faaliyetlerine baktığımız zaman Anadolu'daki Ermenilerle, Gürcülerle, Bizans ile, Haçlarla mücadele etmişlerdir, savaşmışlardır. Oraya sahip çıkmak için, orayı korumak adına, yerleşmiş oldukları bölgeleri korumak adına mücadele etmişlerdir. Yani Türk varlığını mücadele ederek orada güçlendirmişlerdir çocuklar. B şıkkı diplomatik faaliyetlerde bulunmuşlardır. Diplomatik faaliyet dediğimiz şey çocuklar, iki tane ülkenin karşılıklı oturup bir masanın etrafında oturup karşılıklı bir anlaşmaya varmalardır. Anlaşmalar imzalamışlardır. Yani savaştan ziyade karşılıklı görüşmeler vardır. Karşılıklı anlaşmalar vardır. Ama biz burada baktığımız zaman hem Saltuklular hem de Danişmentler Ermenilerle, Gürcülerle, Bizans ile, Haçlarla hep mücadele etmişlerdir, savaşmışlardır. Yani diplomatik bir görüşme, bir anlaşma yok. O yüzden B şıkkına bu tablo üzerine baktığımız zaman ulaşılamaz. Doğru cevabımız B şıkkı ama biz yine de C ve D şıklarını da okumuş olalım. Eserler yaparak Anadolu'yu bayındır hale getirmişlerdir. Yani imar etmişlerdir. Bayındır'dan kasıt bu çocuklar. Oralarda eserler ortaya koymuşlardır. Evet, eserlerine baktığımız zaman zaten bunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Ulaşılabilir bir şıktır bu da. Anadolu'nun Türkleşmesine katkı sağlamışlardır. Anadolu'nun Türkleşmesini hem mücadele ederek, yani oradaki Ermeni, Gürcüler ve Bizanslarla mücadele ederek hem de orada eserler bırakarak Anadolu'nun Türkleşmesine bir manada katkı sunmuşlardır bu iki beyliğimizde. Üçüncü sorumuz çocuklar. Üçüncü sorumuz da yine bir harita sorusu. Yine temel kuralımız lejanta dikkat ediyorsunuz. Lejantta verilmiş olan bilgiler haritadaki göreceğiniz bilgilerdir. Ve lejant ile haritayı birleştirip çocuklar ona göre doğru cevabı çok rahat bir şekilde bulabileceğiz. Burada da görselden hareketle yargılardan hangisine, hangilerine ulaşılabilir? Yani soru kökünü okuduğumuz zaman bu sefer olumlu bir cevap. Yani bunlardan hangileri bu haritadan çıkabilir bunu görmüş olacağız. Karadeniz'de dağlar denize paralel uzanmaktadır. Hatırlayın biz Karadeniz iklimi yani 3. ünitemizi işlerken Karadeniz iklimini anlattığımızda Karadeniz ikliminin Karadeniz bölgesinde etkili olduğunu, kıyı kesimleri etkilediğini, iç bölgeleri etkilemediğini, bunun da nedeni dağların denize paralel uzanmasından dolayı denizden gelen denizel havanın iç kısımlara geçemediğini ifade etmiştik. Burada bu cevabımız o konuyla bağlantılı bir maddedir. Karadeniz'de dağlar denize paralel uzanmaktadır.
Evet, doğru. O zaman hemen şıklara bakacağız. 1'in olduğu şıklar kalacak, diğerlerini eleyeceğiz. B şıkkı elenmiş oldu burada çocuklar. İkincisi volkanik dağlar iç kesimlerde yoğunlaşmıştır. Evet, şu nokta kırmızı nokta iç volkanik dağlardır. İç kesimlerde, yani kıyı kesimlerde volkanik dağlara dair bir şey yok. O zaman 2'nin de olması lazım. Yani 1 ve 2'nin olduğu şıklara bakacağız. A şıkkı da elenmiş oldu. Kaldı C şıkkıyla D şıkkı. Burada üçüncü maddeyi okuyoruz şimdi. Dağlar genellikle doğu batı yönünde sıralanmıştır. Evet, dağlara baktığımız zaman doğu batı yönünde sıralanmıştır. Yani o zaman 3 maddemizin de olmuş olduğu şık doğru cevaptır. D şıkkı burada üçünü de içinde barındıran bir şık. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda bir paragraf var ve sorumuzu biz bu paragrafa göre çözmüş olacağız çocuklar. Bir gazete paragrafı bu. 24 Ocak 2020'de Elazığ ve Malatya'da yaşanan 6.8 şiddetindeki depremden etkilenen vatandaşlar için başlatılan yardım kampanyası kapsamında yaklaşık 94,5 milyon lira toplandı. Afet ve Acil Durum Yönetimi yani AFAD Başkanlığı'nca yapılan açıklamaya göre banka hesaplarında 66 milyon 641 bin 230 lira, SMS sisteminde de 27 milyon 910 bin 520 lira olmak üzere toplamda 94 milyon 551 bin 750 lira yardım toplandı. Görselde yani paragrafta verilen metin aşağıdakilerin hangisine kanıt olarak sunulabilir? Şimdi burada anlatmak istediği şey bir deprem yaşanmış, bir felaket yaşanmış ve devletin bir yardım, afet ve acil durum yönetimi dediğimiz Afet Birim Başkanlığı'nca bir yardım kampanyası başlatılmış. Bu yardım kampanyasına vatandaşlar, halk katkıda bulunmuşlar. Burada anlatılmak istenen şey, baktığımız zaman şıklara bakıyoruz. A şıkkı birlik ve beraberliğe kanıt olarak bu gösterilebilir mi? Evet. Burada anlatılan şey de o zaten bir yardım kampanyası başlatılmış ve halk işin bu kısmında o bölgeye iki tane ilimize katkıda bulunmuş, yardımda bulunmuştur. Yani birlik ve beraberlik ortaya koymuştur. Sosyal sorumluluğa dair bir kanıt olabilir mi? Çok zorlarsanız belki yani çok aşırı derecede açıklamalar yaparsanız belki çıkma ihtimali olabilir ama burada A şıkkı bariz bir şekilde cevaptır. Temel hak ve özgürlüklere kanıt değildir. Sosyal rollere bir kanıt değildir bu. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Beşinci sorumuz çocuklar. Beşinci sorumuz da yine bir harita var ve bu haritayı okumamızı bizden istiyor. Haritaya dair altta işte kıtalara dair bu harita üzerinde kıtalar var. Kıtalara dair bilgiler vermiş. Kaç kilometre karesini, daha doğrusu büyüklüğünü ve kuzey yarımküre, güney yarımküreye dağılımını ve doğu kısmında, batı kısmında olan bölümlerini, yani ekvatorla sıfır başlangıç meridyeninin, yani sıfır meridyeninin doğusunda mı batısında mı bunu okumuş olacağız bu harita üzerinde çocuklar. Yüz ölçümü en geniş kıta Asya kıtasıdır. Hemen burada bakıyoruz. Avrupa 10 milyon, 10 küsür milyon, Kuzey Amerika 23 küsür milyon, Güney Amerika 17 küsür milyon, Afrika 30 küsür milyon, Asya 43 milyon küsür milyon, Okyanusya yaklaşık 9 milyon. Burada baktığımız zaman yüz ölçümü en geniş kıta Asya kıtasıdır. Evet doğru. 43 milyon 608 bin kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. O zaman diyoruz ki birin olduğu şıklar kalacak, olmadığı şıklar elenmiş olacak. O zaman C şıkkı elenmiş oldu. İkinci maddeyi okuyoruz. Afrika'nın hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede toprağı vardır. Biz Afrika'ya baktığımız zaman Afrika'nın şekline bakıyoruz. Hemen diyoruz ki şurası Afrika kısmı. Afrika hem kuzey yarımkürede yani ekvatorun üst kısmında hem de güney yarımkürede yani ekvatorun alt kısmında toprak parçasına sahip mi? Evet sahip. Hemen şunu görüyorsunuz, şu görsel. O zaman diyoruz ki bu da doğru. O zaman hemen şıklara tekrar dönüyoruz. 1 ve 2'nin olduğu şıklar kalacak, diğerleri elenmiş olacak. O zaman A şıkkı da gitmiş oldu. 1 ve 2'nin olduğu şıklar B ve D şıkları kalmış oldu. Üçüncü maddeyi okuyoruz. Kuzey Amerika başlangıç meridyeninin doğusundadır. Yani başlangıç meridyenimiz dediğimiz şey şu çizgi, yukarıdan aşağı gelen çizgi. Bu tarafı doğu, bu tarafı da batı oluyor. Şimdi burada biz Kuzey Amerika'ya bakıyoruz. Kuzey Amerika'nın görseli bir nevi bir ata benzetebiliriz biraz zorlarsanız. Yani şu kısım çocuklar. Şimdi bu kısma baktığımız zaman biz başlangıç meridyeninin batı kısmında olduğunu görüyoruz. Yani üçüncü madde yanlış bir bilgi. O yüzden diyoruz ki 1 ve 2'nin olmuş olduğu şık doğru. O da B şıkkıdır.
Altıncı soru, <clears throat> çocuklar altıncı soruda yine bir harita sorusu. Bu da Türkiye'nin matematik konumuyla alakalı bir soru. Üstteki rakamlara baktığınız zaman bunlar yani meridyen kısmını gösteren rakamlardır. Yani doğu meridyenlerinde mi, batı meridyenlerinde mi buna bakmakla alakalı bir şey. Bu da enlemle alakalı, yani şu soldaki rakamlar da enlemle alakalı bir şey. Şimdi burada biz Türkiye'nin hemen matematik konumuna dair bir bilgi vermiş olalım. Türkiye dünyada 26 45 doğu meridyenlerinde, 36 42 kuzey paralellerinde yer almaktadır. Hemen buraya biz geliyoruz. A şıkkı, yani soruyu okuyalım. Görselden hareketle aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumunu belirtirken kullanılan bir ifade olamaz? A şıkkı Türkiye için diyor ki 36 güney paraleli. Hayır. Türkiye 36 kuzey ve 42 kuzey paralelleri arasında bir yerdir. Bu yanlış bir bilgidir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. B'ye bakalım. 26 doğu meridyeni de evet. 26 doğu meridyeni burası çocuklar. 45 doğu meridyeni evet. 45 doğu meridyeni. Yani Türkiye 26 ve 45 doğu meridyenleri arasında bir ülkedir. 42 kuzey paraleli evet. Türkiye 36 ve 42 kuzey paralelleri arasında bir ülkedir. Kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir. O yüzden hemen zaten burada baktığımız zaman güney yarımküre dediği için, güney paraleli dediği için doğru şıkkımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuz çocuklar. Görselde belirtilen durumun Türklerde aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırması beklenir? İslam öncesi inanış ile İslam'la beraber gelen inanış. Bunları karşılaştırmış. Eski Türklerde İslam öncesinde gök tanrıya inanıyorlardı. İslam'la beraber tek Allah inancı vardı. Eski Türklerde Türk töresinde hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik yasaklanmıştır. İslam inanışında da, İslam ahlak anlayışında hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik günah sayılmıştır. İslam öncesi Türklerde ahiret inancı içinde iyi insanların ödüllendirildiği, uçmak yani cennete gitmek, kötülerin ise cezalandırıldığı tamu yani cehennem inanışı var. İslam inanışında da ahiret inancı vardır. Ölümden sonra iyi, güzel, ahlaklı insanlar cennete, kötü ahlaklıların cehenneme gideceğine inanılır. İslam öncesi Türklerde temizliğe önem veriliyordu. İslam inanışında da temizlik imandandır ilkesi vardı. Görselde belirtilen durumun Türklerde aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırması beklenir?
A şıkkı geniş coğrafyalara yayılmalarını, buna dair herhangi bir şey yok. Yani bu metne baktığımız zaman ona dair bilgi veya onun çıkacağı bir bilgi yok. Orta Asya'dan göç etmeleri, buna dair yine herhangi bir bilgi yok. İslamiyet'i benimsemelerini, bu doğru cevabımız çocuklar. Eski Türklerdeki inanışlar ile İslam inancındaki kurallara baktığımız zaman 4 madde var. Dördünün de uyuştuğunu görüyoruz. O yüzden Türklerin İslamiyet'i benimsemesinde bir kolaylık sağlamıştır bu uyuşma kısmı çocuklar. Yani benzerlik kısmı. Kültürlerini tamamen değiştirmelerini, buna dair de yine herhangi bir şey yok. Yani biraz daha inanç ile alakalı bir metindi. Burada da alacağımız şey doğru cevabımız C şıkkıdır. 8. soru. Verilen metin değerlendirildiğinde Türk ordularının başarısız olmasında hangi sosyal bilimler alanı hakkında yeterli bilgiye sahip olunmaması etkili olmuştur? Sarıkamış Harekatı, Aralık 1914, Ocak 1915. Yani yaklaşık çocuklar 13 aylık bir harekattır bu. Sarıkamış Harekatı Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti tarafından Rus Çarlığı'na karşı düzenlenmişti. Harekat 24 Aralık 1914 günü -39 derece soğukta başladı. Ancak Türk birlikleri Allahu Ekber dağlarını aşarken zor kış şartları sebebiyle gerek sayı gerekse teçhizat yönünden büyük kayıp verdi. 3-4 Ocak 1915 gecesi durum daha da ağırlaştı. Kar yolları kapadı, çadırlara zarar verdi. Arkasından da dondurucu soğuklar bastırdı. Türk ordusu soğuk ve salgın hastalıkları nedeniyle büyük kayıplar verdi. İklim şartlarının dikkate alınmaması bu planı başarısız kıldı. Verilen metin değerlendirildiğinde Türk ordularının başarısız olmasında hangi sosyal bilimler alanı hakkında yeterli bilgiye sahip olunmaması etkili olmuştur? Bu dört şıkkımızdaki tarih, coğrafya, sosyoloji, arkeoloji, bunların dördü sosyal bilimlerin alt alanlarıdır çocuklar bunlar. Burada tarih geçmişe dair olan kısım, sosyoloji topluma dair olan kısım, arkeoloji tarihsel kazılara dair olan kısım, coğrafya ise iklim ve yeryüzü şekilleriyle alakalı bir bilimdir. Yani Sarıkamış Harekatı'nı başlatan komutanlar Dikkate almadıkları, önemsemedikleri şey kış aylarında Doğu Anadolu'da Sarıkamış kısmı, Erzurum kısmı en soğuk zaman diliminde bir hareket başlatmışlar. Coğrafya ilmini veya bilimini dikkate almadıkları için bir rivayete göre çocuklar 90 bin tane şehit vermişiz biz Allahu Ekber dağlarında Sarıkamış Harekatı'yla beraber. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. 9. soru çocuklar. 9. sorumuzda bir paragraf var ve bu paragrafı aşağıda bulmuş olacağız. Yani paragrafa göre soruyu çözmüş olacağız. Verilen bilgilerden hareketle Akdeniz iklimi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Akdeniz ikliminin kıyı kesimlerinde görülmesi, yaz sıcaklığının fazla olması, yaz turizminin gelişmesinde etkili olmuştur. Ayrıca kış mevsiminin ılık geçmesi seracılık yapılmasına imkan sağlamıştır. Yazın sıcak geçtiği için insanlar evlerinde yapı malzemesi olarak taşı tercih etmiştir. Evlerinin dış cephesini açık renklerle boyamıştır. Çatı yerine dam yapmayı uygun görmüşlerdir. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki Akdeniz iklimi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kışın ısınma için enerji tüketimi azdır. Evet, Akdeniz iklimi kış aylarında da ılık olduğundan dolayı yani ısınmak için enerji harcama oranı, enerji tüketim oranı azdır. Bu söylenebilir. Yaz sıcaklığının etkisini azaltmak için önlem alınmıştır çocuklar. Evet, önlemler alınmıştır. Taşı tercih etmişlerdir evi yapı malzemesi olarak. Çünkü taş sıcaklığı içeriye almaz. Serin tutmuş olur içeriği çocuklar. Hatta işte evlerinin dış cephesini açık renklerle boyamışlardır. Biliyorsunuz güneş beyaz bir kıyafet giydiğiniz zaman sıcaktan çok ciddi manada etkilenmezsiniz. Ama koyu bir renk kıyafet giydiğiniz zaman sıcağın altında bunalmış olursunuz. O yüzden yine işin bu kısmında yaz sıcağın etkisini azaltmak için bir önlemdir bu da. İklimin görüldüğü yerlerde nüfus fazla değildir. Burada nüfusa dair herhangi bir şey yok çocuklar. Buna dair herhangi bir bilgi de yok. O yüzden bu şık söylenemez. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Biz D şıkkını da okumuş olalım. İklim özellikleri ekonomik faaliyetleri olumlu etkilemiştir. Evet, iklim özellikleri olumlu etkilemiştir. Çünkü kış mevsiminin ılık geçmesi seracılık yapılmasına, yani bir tarımsal üretim yapılmasına imkan sunduğundan dolayı ekonomik faaliyetleri olumlu etkilemiştir. Buna da ulaşılabilir. Bu da söylenebilir. Doğru cevabımız C şıkkı. 10. soru, son sorumuz çocuklar. Yine bir paragraf var. Paragrafa göre soruyu çözmüş olacağız.
Tarihin en eski karayollarından biri olan İpek Yolu'nun denetimi için ülkeler arasında anlaşmalar, yani diplomatik görüşmeler yapılmış. Ele geçirilmesi için savaşlar verilmiş, mücadeleler yapılmış. Porselen, baharat, mücevher, halı, deri eşyalar, mobilyalar, kağıt ve benzeri ürünlerin taşındığı yoldan sadece tüccarlar değil, aynı zamanda elçiler, bilim insanları, düşünürler, sanatçılar ve din adamları da geçmiştir. Böylece yol Doğu Batı arasında bir köprü olmuştur. Verilen metinden hareketle yolun ülkeler arasında ilişkilerinin hangilerinde rol oynadığı söylenebilir. Siyasi, burada işte diplomatik dediğimiz, yani İpek Yolu'nun denetimi için ülkeler arasında anlaşmalar yapılmış. Siyasi mi? Evet, siyasidir bu cümle. Kültürel bir durumla alakalı olarak baktığımız zaman çocuklar, yine burada işte düşünürlerin, sanatçıların, din adamlarının bu yollardan geçmesi bir kültürel etkileşimi ortaya çıkarmıştır. İşin bu kısmında bu cümleden de buna ulaşabiliriz. Ekonomik olarak baktığımız zaman çocuklar yine porselen, baharat, mücevher, halı, deri eşyalar, mobilyalar, kağıt ve benzeri ürünlerin taşındığı, yani ticaretinin yapıldığı anlamına gelir. Üçü de ulaşabileceğimiz maddedir bunlar. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Hepinize geçmiş olsun.